Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Ben Şevval, gezegenime, kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugünkü konumuz Instagram'ın 2021 yılında gerçekten artık bir matematik bir denkleme dönüşmüş olan etkileşim alma konusu. Bunu çözeceğiz. Eskiden, bundan birkaç yıl öncesinde Instagram'dan etkileşim almak çok daha kolaydı. Ana sayfada otomatik olarak düşüyordu hesaplar, etiketlerden çıkıyordu. Yasaklı etiketi yoktu, etkileşim saati yoktu. Yoktu da yoktu <laughs> yani. Bizi mahvetmiyordu en azından ama artık yapay zeka hileleri bulmaya <laughs> çalışıp gerçekten ona para kazandırabilecek hesapları bulmaya odaklandı. Siz bir takipçiyi ne kadar Instagram'da tutabileceksiniz? Ne kadar Instagram'a kazandıracaksınız, o da sizi o kadar erişilebilir kılıyor. Dolayısıyla konuyu hiç uzatmadan matematik ve disiplin gerektiren ikinci kısmı beni biraz zorluyor. Videomuz başlasın. Madde 1. Botlardan kurtulun, kaçın. Bot gördüğünüz yerde onları öteleyin, gönderin, gitsinler. Eğer bu videoya geldiyseniz takipçi artırmak için değişik yöntemler denemiş olabilirsiniz. Ve <laughs> denediğimi garanti ediyorum yani neler neler denendi. Bot hesaplar, takipçi kısmınızda ne kadar bot hesabınız varsa oraya girip hepsini silmeniz gerçekten çok önemli. Hatta hesabınız o kadar dolu değilse ve bot hesaplarınız varsa yeni bir hesabı da <laughs> tutup buraya geçirdim, kamerada <laughs> göründüğümü bilmiyorum. Yeni bir hesaba bile geçebilirsiniz. Neden? Bundan birkaç yıl önce bot hesaplar <laughs> işimize yarıyordu. Hepimizin işine yarıyordu ama artık öyle değil. Artık Instagram bot hesap, kullanılmayan hesap, açılmış ama öylesine kenarda bırakılmış hesap gördüğü zaman bundan nefret ediyor <laughs> tabiri caizse. Peki bot hesap nedir? Bot hesap bir aplikasyon, ücretsiz aplikasyonlarla hesabınıza gelen ne ödüğü belirsiz hesaplar, bot hesaplar. Belli bir meblağ karşılığında birdenbire hesabınıza yüklenmiş Türk ve yabancı hesaplar. Bunları en iyi nasıl anlarsınız? Gerçekten tek tek girip bakarak anlarsınız. Biraz deli işi farkındayım ama yani 50.000 takipçi almadığınızı göz önüne alarak söylüyorum. Tek tek girip bot hesapları takibe bıraktırmak şu an Instagram algoritmasında yapabileceğiniz en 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 etkili olaylardan bir tanesi. Bot hesaptan kastım aynı zamanda hiç bunları denemeyip kullanılmayan <laughs> hesapları hesabında barındıran insanlar için de geçerli. Sizinle etkileşmeyecek hesap varsa onlardan kurtulmak aslında olayın tamamen özü bu. 500 takipçisi olan birisiyle 4500 takipçisi olan birisi arasındaki o 4000 kişi eğer botsa üstteki daha çok etkileşim alacaktır. Instagram artık bu algoritmada bunu sağlıyor.
Madde 2. Etkileşim gruplarına dikkat edin. Dikkat edin dememin sebebi tamamen kırmızı bir hayır koymamamın sebebi şu an bana gelen, gerçekten her gün 5-6 tane gelen etkileşim grubu, takipçi grubumuz etkinliğimize katılmak ister misiniz mesajlarının şimdiye kadar hepsinin gerçekten sıkıntı olması. Şöyle bir mantık yürütelim. Bana gelen teklifler, bana gelen mesajları söylüyorum size. Bir tanesinde mesela diyor ki yedek hesaplı takipçi etkinliğimize katılmak ister misiniz? Hayır istemem çünkü benim bir yedek hesap açmamı istiyorsunuz. Hiç kullanmayacağım. Ve listedeki herkesi oradan takip etmemi istiyorsunuz ki benim hesabımda böyle bir spam, asla görmek istemediğim çoklukta bir hesap yığını olmasın diye. Mantıklı, fakat beni takip eden bunca yedek hesaptan ben hiç etkileşim almayacağım. Dolayısıyla bot hesaplarla aynı etkiyi yaratıyor. Etkileşim alamayacaksam o sayının orada hiçbir anlamı yok efendim. Yok yani. <laughs> Ya da diyor ki kendi hesabından takip et onca insanı, onlar da seni etsinler. Burada da bir yanlışlık var. Benim hesabımı gerçekten beğenmeyen, ki de tüyü var burnumda. Benim hesabımı gerçekten beğenmeyen, bana etkileşim yapmayacak bir takipçiye de ihtiyacım yok. Çünkü muhtemelen bir kitap hesabı benim makyaj hesabımı takip ettiği zaman sessize alacak ve konu orada kapanacak. Madde 3. İçerikleriniz takipçilerinize, kitlenize ne vaat ediyor? Sizi neden takip etsinler? Çok güzel makyajlar yapıp insanlara ilham mı oluyorsunuz? Çok komik bir insan mısınız? Tiyatro, oyunculuk yeteneğiniz mükemmel ve bunu mu göstermek istiyorsunuz? Bir kitap öneriyorsunuz var ya, mükemmel mi çıkıyor? İnsanların sizi neden takip edeceğiyle ilgili bir amacınız olması gerekiyor. Hatta elinize bir kağıt kalem alıp benim hesabımın amacı bu bile yazabilirsiniz. İnsanlar sizi neden takip etmeli? Bu konuda en çok kendimin <laughs> öz eleştiri yapabileceği şey belki de buydu. Ben hep bir süre en azından bir buçuk yıl ara verdim. <laughs> Sonrasında tekrar içerik üretmeye başladım. O dönemde sadece kendimi mutlu edecek <laughs> içeriklere odaklanmıştım. Yanlış. İnsanlara ne veriyorum? Müthiş makyajlar, eğlenceli konsept, çok iyi öneriler. Ne veriyorsunuz? Çok önemli. Bu sorunun cevabını muhakkak verin. Madde 4. Videonun başından beri bir sürü şey söyledin Şevval. Etiketler de işe yaramıyor. Biz etkileşimi nereden alacağız? Etkileşim etkileşimi doğurur maddesindeyiz. Madde 4. Etiketler aslında işe yarıyor olmasının yanı sıra, bir strateji geliştirmenizin yanı sıra Gerçekten Instagram'ın algoritmasını ikna etmeniz için etkileşimin yağmasına, organik etkileşime de gerçekten ihtiyacınız var. Bununla doğru orantılı sisteminde herhangi bir soru işareti olmayan bir siteden bahsedeceğim size. Şimdi 360sosyal.com'a giriyorsunuz. İçerisine bakiyenizi vesaire yükleyip hallettikten <laughs> sonra Instagram linkinizi, profil linkinizi, gönderi linkinizi buraya Instagram'ı seçtikten sonra bir sürü sosyal medya var ama videodaki konumuz Instagram. Linkini yapıştırıp görev seçiyorsunuz. Bu sitenin bal kaymak <laughs> tarafına gelecek olursak gerçek insanlarla çalışmak. Kullanılmayan hesaplar değil, bot hesaplar değil, gerçek hesaplardan etkileşim almak Instagram için şu an çok önemli. Instagram'ın şu an en çok önem verdiği şey Instagram'da daha fazla zaman geçiren gerçek insanlar dedik. Dolayısıyla aldığınız gerçek etkileşimlerle hesabınızda güzel bir yükselişe sebep oluyor. Burada 360'da projeyi oluşturduktan sonra kaydete basıyorum. Görevi başlatıyorum. Daha sonra yine gerçek insanlar projede istediğiniz şeyi gerçekleştirip kanıtlarını yüklüyorlar. Kanıtlarını tek tek kontrol edebiliyorsunuz ve koşulları sağlamayan birisi olduğu zaman kanıtı reddedebiliyorsunuz ve hemen onun telafisi oluyor. Yani size vaat edilen gerçek etkileşimi alabiliyorsunuz. Benim burada kişisel önerim, Instagram'da şu da biraz önem teşkil ediyor. Takip eden insanlar sizi ne kadar etkileşimde bulunuyor kısmı da önemli olduğu için Keşfet paketinden ben çok hoşlanıyorum. Sizi takip ediyorlar, yorum yapıyorlar, beğeniyorlar. Bu gerçekten tatlı güzel bir şey. Bunun yanı sıra beni en çok tavlayan <laughs> kısmına gelecek olursak cinsiyet seçebiliyoruz. Bu gerçekten özellikle makyaj içeriği üretiyorsanız genellikle kadınların ilgisini çekecek bir hesabım olduğu için sadece kadınlardan etkileşim almayı talep edebiliyorum ve bu çok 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 güzel bir özellik. Aynı şekilde futbolla ilgili bir hesabınız varsa erkekler daha çoğunluktadır. Sadece erkekleri seçebiliyorsunuz. 5. İçerik ürettiğiniz kategorinin enleriyle iletişimde olun. Şunu demek istiyorum. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela ben makyaj kategorisinde işte Şeyda Erdoğan'ı çok beğeniyorum. Ece Targat'ı çok beğeniyorum. Türk etkileşim almak istiyorsanız Türklerden bahsedeceğim bu konuda. Global bir içerik üretmek planınız yoksa bildirimlerini açıp ilk yorum yapanlardan <laughs> olduğunuz zaman bu yorumlarınız üste çıkacak. İlgi çekici yorumlarsa insanların dikkatini çekebilirsiniz. Bir merak edip bakabilirler.
Bundan tahmin ettiğinizden çok daha fazla, çok daha gerçek geri dönüş alıyorsunuz. Yaptığınız yorumla ilgili birisiyle mesajlaşmaya başlayabiliyorsunuz. Gerçekten ilgi alanınız ortak olan birisiyle etkileşim halinde olmanız demek Instagram için müthiş bir şey olmanın yanı sıra aslında birazcık da eğlenceli kabul edelim ki. Aynı şeyleri seviyor ve konuşabileceğiniz insanlar çıkıyor karşınıza. Gerçekten keyifli oluyor. Ve bu video için sonuncu maddemiz madde 6. Analizleri kontrol edin. İstatistikler, istatistikler, istatistikler. Gerçekten sizin hesabınızla ilgili her şey bu istatistiklere bağlı. Büyüyen bir hesap, diyelim ki 50.000 takipçiniz var ama markalarla bir türlü işbirliği yapamıyor bu hesap. Neden? Çünkü etkileşimleriniz sadece sizin sisteminizden görünmüyor artık bu istatistikler. Değişik sistemlerden herkes <laughs> görebiliyor bunları. Dolayısıyla istikrarsız beğeni, etkileşim çok kötü. İşte düzensiz paylaşım, <laughs> benim şu an yaptığım şey çok kötü. Sadece beğeni çok kötü aslında şu an. Storylerinizde etkileşim almamak, anket yapmamanız, paylaştığınız içerik günü, her şey çok önemli ve her şey aslında çok kişisel bu noktada. Bilgileri toplarken yanlış anlamayın, lütfen yanlış anlamayın. Sadece bir iki video izleyip karşınıza gelmedim. Eğitimlere katıldım, Türk eğitimlere katıldım, yabancı eğitimlere katıldım. Bir sürü algoritma, bir sürü istatistikler anlatıldı bu eğitimlerde ve hepsinin ortak noktalarının bir kısmını, sadece bir kısmını bu <laughs> videoda anlatabiliyorum ama analizlerin, istatistiklerin ne kadar önemli olduğu burada yine çok önemli bir konu. Ve dediğim gibi çok kişisel. Kendi istatistiklerinizi kendinizin tutması <laughs> gerekiyor aslında. Sizin kitleniz kaçta kaç arası giriyor Instagram'a? Siz ne yaptığınız zaman size cevap veriyorlar. Sizin hangi paylaşımlarınızdan gerçekten etkileniyorlar ve bununla ilgili bir aksiyona geçiyorlar. Bütün bunların hepsinin hem Instagram istatistikler bölümünden hem de kendinizin ciddili bir oluşturduğu tablodan bakmasını naçizane <laughs> öneriyorum. Bunlar ilk önerebileceğim şeylerdi. Çok çok önemli bir sürü şey daha var ama gerçekten iyi bir başlangıç olabilir bu. En azından ilk etapta takipçilerinizi düzene sokmak, gerçekten etkileşime girişmekle ilgili. Bunlar önemli adımlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz beğene basmayı, aşağı yorum bırakmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun dedim mi? <laughs> Olmayı unutmayın lütfen. satürng.com web sitem, oradan düzenli yazılar yazıyorum. Aynı zamanda bütün bu anlattıklarımın hepsini aşağıda da bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.